Evet, merhaba gençler. Metin türleri içerisinde son başlığımız bildirme yazıları. Bildirme yazıları gençler, diğer adıyla haber yazılarıdır. Bildirme, haber yazıları. Gençler, burada bir bilgiyi iletmek, bir yeri, kişiyi veya ürünü tanıtmak, istek ve şikayette bulunmak amacıyla yazılan metin türlerine biz ne diyoruz? Bildirme yazıları diyoruz gençler. Bakın, bir bilgiyi iletmek, bu ne olur? Bir yeri, bir kişiyi ya da ürünü tanıtmak diyoruz. Ya da istek ve şikayette bulunmak amacıyla yazılan türlere bildirme türleri diyoruz. Yazı türleri içerisindeki bildirme yazıları bu. Kendi içerisinde dörde ayrılıyor. Biyografi, otobiyografi, gezi yazısı ve röportaj. Gençler, biyografi, otobiyografi ve gezi yazısı karşımıza sık sık çıkar ki bunlar çok önemli. Ama röportaj karşımıza neredeyse hiç çıkmaz. O yüzden gençler, röportajın da bir bildirme yazısı olduğunu bilin ama bizim için en önemlisi ilk üçü. Evet gençler, şimdi biyografi ile başlıyoruz. Gençler, biyografi ve otobiyografi aynı şey. Sadece anlatan kişi değişiyor. Biyografi ya da yaşam öyküsü dediğimiz şey bir kişinin hayatını anlatan yazılar diyoruz. Tanınmış ünlü kişilerin hayatları anlatılır. Bunu üçüncü kişi ağzıyla anlatım yapılırsa, yani anlatan kişi farklı üçüncü kişi ise biyografi diyoruz. Tanınmış, eserler yazmış, ün bırakmış kişileri tanıtmak amacıyla yazılan yazılara biyografi diyoruz. Biyografi ile otobiyografi arasındaki tek fark anlatan kişi. Üçüncü kişinin ağzıyla bir anlatım yapılmışsa, bir kişinin hayatı anlatılıyorsa o zaman biyografi diyeceğiz. Gençler, biyografinin bazı özelliklerini bilmemiz gerekiyor. Bu önemli şahısların hayatı başkası tarafından anlatılır dedik. Gene üçüncü kişi ağzı. Anlatılan kişinin hayatı tarih sırasına göre ele alınır. Yani sen tutup da adam bir profesör olmuş, İşte profesör olduğundan değil, adamın başlarsın küçüklüğüne, çocukluğuna inersin, doğumundan başlarsın. İşte ilkokulu, ortaokulu şurada okudu, şurada eğitim aldı, şöyle oldu, böyle oldu diye, yani olaylar adamın doğumundan başlar, hayattaysa hayatta olduğu ana kadar, ölmüşse de ölmüş olduğu ana kadar anlatılır. Bunlar hayal ürünü değil, kurgusal değildir, gerçektir. Çünkü gerçekte yaşamış kişidir. Onun hakkında bir araştırma yapılır. Nerede doğdu, eğitimini nereden aldı, neler başardı, neler kazandırdı, ülkeye ya da millete nasıl faydaları olmuş, ne tür eserler, çalışmalar yapmış, bunların hepsine değinilebilir.
Gençler tekrar söylüyoruz. Başkasının hayatını başkası anlatıyorsa biyografidir. Şimdi benim hayatımı eğer sizden birisi anlatırsa bu biyografi olur. Burada bir örneğimiz var. Kimi tanıtacağız? Faruk Nafiz Çamlıbel. Gençler, Faruk Nafiz Çamlıbel on sekiz Mayıs bin sekiz yüz doksan sekiz tarihinde İstanbul'da doğdu. Kayseri, İstanbul ve Ankara'da öğretmenlik yaptı. İstanbul'dan milletvekili seçildi. Anayurt adında bir dergi çıkardı. Türkçenin gelişmesine büyük katkıları oldu. sekiz Kasım bin dokuz yüz yetmiş üçte vefat etti. Eserlerinden bazıları şunlardır: Çoban Çeşmesi, Han Duvarları vesaire. Bakın gençler, doğumundan ölümüne kadar genel hatlarıyla ne yapıldı? Tanıtıldı. Bir kişiyi tanıtıyorsa bir yazı kaçıncı kişi ağzıyla anlatımın yapıldığına bakıyoruz. Eğer burada Faruk Nafiz'in hayatını başkası değil de kendisi anlatsaydı biyografi olmazdı. Ama burada Faruk Nafiz Çamlıbel'i bize tanıtan başkası, kendisi değil. Yani üçüncü kişi ağzıyla anlatım yapılmış. O zaman biz bu paragrafa ne diyeceğiz? Bu paragraf bir biyografiden alınmış bir paragraftır diyeceğiz. Yazı türü olarak da bu nedir? Biyografi metin türüne örnektir. Evet gençler, gelelim otobiyografiye. Bakın, biyografi ve otobiyografi aynı şey. İkisi de bir kişinin hayatı anlatılır. Ancak anlatan kişi farklılaşıyor burada. Bir insanın kendi hayatını kendisinin anlatması. Yani ben tutup da kendi hayatımı, ben şurada doğdum, eğitimimi şurada tamamladım, şurada oldum, en son Doğuş Koleji'nde Türkçe öğretmeni olarak yapmaya devam ediyorum görevimi. Basit bir şekliyle kendi hayatımı ben mi anlattım? Evet, o zaman otobiyografi. Gençler, diyeceksiniz ki hocam kendi hayatını anlatırsa biraz öznellik olmaz mı? Olur. Ancak gençler dikkat edin, kişi kendisini ve aile büyüklerinden aldığı bilgiyi kullanır. Yani küçükken neler yapmış, neler etmemiş, bunu kendisinden ziyade aile büyüklerine danışarak yapılır. Birinci kişi ağzıyla anlatım yapılır. Bakın, biyografide üçüncü kişi, otobiyografide birinci kişi ağzıyla anlatım yapılıyor. Yani gençler, eğer olayı, hayatı ben kendi hayatımı kendim anlatıyorsam otobiyografi, benim hayatımı başkası anlatıyorsa biyografi. Buradaki örneğe de bakalım. Kendimin popüler tarihi. Dikkat edin, kendimin popüler tarihi.
bin dokuz yüz altmışlarda altıncı ayın on altısında saat altıyı elli altı geçe sıfır altı trafik kodlu şehirde doğdum. Ankara'da doğdum. Bu altılar hayatım boyunca peşimi bırakmadı. Bir ailenin tek çocuğuyum. Can Bartu'dan ad koymuşlar bana. Dolayısıyla tutacağım takımı seçme şansım kalmadı. bin dokuz yüz altmış dört yılında kreşe vermişler beni. yedi yaşıma geldiğimde okumayı öğrendim vesaire devam ediyor. Hayatı anlatan kişi kim? Can Bartu'nun kendisi kendi hayatını anlatıyor mu? Anlatıyor. Ankara'da doğduğunu, hayatındaki altılar vesaire. Bu şekilde anlatım olabilir, fark etmiyor. Sonuç itibariyle Can Bartu kendini mi tanıtıyor? Kendi hayatını mı anlatıyor? Evet. Kişinin kendisi kendi hayatını anlatırsa biz buna ne diyoruz? Otobiyografi diyoruz. Gezi yazısı gençler, bu da çok önemli bir tür. Bu da şu: gezilip görülen yerlerin ayrıntılı bir şekilde tanıtıldığı yazı türleridir. Gezilip görülen yerlerin anlatıldığı yazı türüdür. Gençler, gezilip görülen yerler anlatılırken bunlar edebi bir üslupla ele alınır. Yani bunlar böyle gündi ağzıyla anlatılmaz. Yazarın duygu ve düşüncelerini içerebilir. Çünkü yazar gitti gördü, beğenisini söyleyebilir, beğenmediğini söyleyebilir. O yüzden gençler nedir? Yazarın duygu ve düşüncelerini içerebilir diyoruz. Gözlem gücüne dayanır çünkü gördüğünü anlatmak nedir? Gözlem gücüdür. Anlatılan gerçektir, hayal ürünü değildir. Şimdi dışarıdan Urfa'ya birisi geldi, bize Balıklı Gölü anlatacak. Valla Balıklı Göl'ün üzerinde kocaman bir çadır açmışlar dese olur mu? Olmaz. Çünkü kendini komik duruma düşürecek. Olmayan bir şeyi anlatamaz. Dolayısıyla gerçekleri anlatmak zorundadır. Gençler, burada da bir örneğimiz var. Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinde anlattığı Amasya'yı gezmeye gidiyorduk. Bakın, gezmeye gidiyorduk. Yolculuğumuz on on iki saat sürdü. Otobüs şoförü bizi şehrin göbeğinde indirdi. Amasya bütün güzelliğiyle gözümüzün önündeydi artık. Yeşilırmak şehrin tam ortasından geçiyor. Şehrin bir yanında Amasya Kalesi, bir yanında Ferhat Dağı var. Amasya Kalesi'nin eteklerinde Yeşilırmak boyunca uzanan Safranbolu evlerine benzeyen tarihi yalı boyu evleri var. Hemen arkasında ise Kralkaya mezarlıkları var.
Şehir sanki açık hava müzesi. Şehri kuş bakışı görmek için Çakallar Tepesi'ne çıktık. Tarih kokan muhteşem bir şehir sanki ayaklarımızın altındaydı. Dikkat ederseniz gençler, başlarken bir olay yazısı gibi. Ancak dikkat edin, hep Amasya'yı bize tarif etti. Amasya'yı anlattı. Amasya'nın şuyu var, buyu var. O zaman ne diyoruz? Gezip gördüğü yeri mi anlatıyor? Evet. Öznel ifadeler kullanabilir, kendi yorumunu katabilir ama sonuç itibariyle metinde ağır basan nedir? Amasya'nın özellikleri, Amasya'da ne var, ne nerededir, ne nasıldır? Onu mu anlattı? Evet. O zaman ne diyoruz? Gezilip görülen yerleri anlatan yazılar neymiş? Gezi yazısı. Röportaj. Gençler, bu zaten şu an özellikle koronavirüsten dolayı bütün habercilerin özellikle bilim kurulu üyeleriyle yapmış olduğu karşılıklı konuşmalar, soru cevap şeklinde olan konuşmalar. Bunlar video olarak günümüzde çıkıyor ama eskiden nasıldı? Genel itibariyle, hatta eskiden demeyelim, şu an gazetelerde de bu karşılıklı konuşma şeklinde verilebiliyor. Gazetecilerin bir yeri, bir kurumu ya da bir kişiyi ziyaret ederek o yerin özelliklerini, orada gördüklerini kişisel düşünceleriyle birleştirip fotoğraflarla belgeleyerek kaleme aldıkları yazılardır. Gençler, bu zaten karşılıklı konuşma var. Karşılıklı birbirine soru, muhabir ya da haberci kimse soru sorar. Karşıdaki muhatap da o soruya karşılık cevap verir. Dolayısıyla her halükarda iki kişi olmak zorunda mı en az? İki kişi olmak zorunda. Karşılıklı konuşma şeklinde mi? Evet. Biri soru soruyor, diğeri cevaplıyor mu? Evet. Bunu zaten tutup da sohbetle, makaleyle, denemeyle karıştıracak bir halimiz yok. Ya da gezi yazısıyla, biyografiyle karıştıracak bir halimiz yok. Burada sonuç itibariyle iki kişi var mı? Var. Karşılıklı konuşuyor mu? Konuşuyor. O zaman biz buna ne diyeceğiz? Röportaj diyeceğiz. Burada da bir röportaj örneği var. Bunu kendiniz okursunuz. Gençler, yazı türleri burada bitiyor. En önemlilerini anlattık. Gençler, bu konuyu tekrar tekrar kendiniz defterinize yazdıktan sonra tekrar tekrar okuyorsunuz. Bu konularla ilgili bol bol soru çözüyorsunuz. Sınavda bu konuyla ilgili bir soru gelecek, bilginiz olsun. Şimdiden hepinize başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.